Bosna Hersek'te Çocuk Bayramı etkinlikleri hafta boyunca sürdü. Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği etkinliklerle Bosnalı çocuklar kendilerine ait bir bayram günü kutlamanın keyfini çıkardılar. Gözde Şeker'in haberi.
Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni.
Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u biliyorum.
Bosnalı çocuklar bayramlarını kutlamaya Cuma gününden başladı. Okullarında seçmeli ders olarak bu ders yılının başından beri Türkçe öğrenen öğrenciler çalışmalarının karşılığını 23 Nisan öncesinde aldı. Düzenlenen Türkçe şiir okuma yarışmasının kazananlarına Yunus Emre Enstitüsü tarafından fotoğraf makineleri ve dizüstü bilgisayarlar hediye edildi. Yarışmanın birincisinin ödülü ise Türkiye seyahati oldu.
Ey mavi göklerin beyazı kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Ödül töreninde sergilenen Türk halk dansları büyük ilgi topladı. Dünya üzerindeki 75 bin çocuk gibi Bosna Hersekli çocuklar da dünyanın tek çocuk bayramını kutluyor. Bosna Hersek'te 23 Nisan kutlamaları Türk kuruluşların desteğiyle ilk olarak 1997 yılında başlamış. Saraybosna her yıl 23 Nisan'da coşkulu kutlamalara ev sahipliği yapıyor. Ayrıca her yıl düzenlenen resim yarışması için çocuklar zihinlerindeki Türkiye-Bosna Hersek dostluğunu kağıda döküyor. Bosnalı çocukların asıl çocuk bayramı kutlaması ise pazar günü gerçekleşti. Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği etkinlik Bosna Hersek'in dört bir yanından yüzlerce çocuğu bir araya getirdi.
Çocuk Bayramı Bosna Hersek'e bir gün erken geldi. Bir yıl boyunca Bosna Hersek'in farklı şehirlerinde Türkçe öğrenen çocuklardan 1000 tanesi bugün burada Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplandı. Kako se kažemo?
Merhaba Türkiye.
Etkinliğin Türkiye'den de misafirleri vardı. Çankırı'dan gelen üniversite öğrencileri Türkiye'nin farklı bölgelerinden derledikleri halk oyunlarıyla Bosnalıların beğenisini kazandı.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.